Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Efendim, bu Donald Trump inişli çıkışlı öngörülemez bir adam ama belli bir bel kemiği var. Bu adam evangelik Siyonist hareketin adamı. Yani kimlerden destek aldığı, kimler için çalıştığını artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Bir de meselenin içinde Jeffrey Epstein diye bir adam var. O buranın işi değil. Yani daha geniş konuşulması gereken bir şey. Demek ki bir küresel lobi bir seks sapığını kullanarak, o küçücük çocuklarla, küçücük kız çocuklarıyla kullanarak bugünün dünyasına kadar varmış bir sürü önemli lideri gerçek anlamıyla köşeye sıkıştırmış. Trump bu işin içindedir, değildir bilemem. Ama bildiğim bir tek şey var. Kararlı bir Siyonisttir. Sayın Erdoğan bu Gazze meselesinde size övgüler yağdırıyor falan filan. Aman ha, gardı düşürmeyin. Bu adam bu işler bitsin, birazcık toparlansın, yine aynı adam olarak karşınıza çıkacak. Bunu benden duymuş olun. Daha şimdiden. Geçelim. Şimdi bu adam Avrupa ve Batı Hristiyan dünyasının yüz akı İspanya'ya takmış vaziyette. Niye? Pedro Sanchez, İspanya Başbakanı, çok düzgün bir adam. Hepimiz çok takdir ediyoruz. Gazze soykırımına amasız fakatsız lakinsiz çok net olarak karşı çıkan bir karakter olarak karşımızda duruyor. İspanyol halkını da selamlıyorum. Yani gerçekten halk olarak da yönetim olarak da o kadar güzel bir ülke olarak görüntü verdiler ki bu Gazze soykırımında. Herhalde takdir etmeyen yoktur. Şimdi Finlandiya Cumhurbaşkanı ile beraberdi yine önceki gün, dün akşam. Orada konu döndü dolaştı, NATO'ya geldi. Haziran ayı sonlarında Lahey'de düzenlenen NATO zirvesinden bu yana İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'le bir anlaşmazlık yaşıyor. Zirvede ittifak liderlerinin bir araya gelmesinden sadece birkaç gün önce Sanchez, İspanya'nın Trump'ın savunma harcamalarını gayri safi yurt içi hasılanın %2'lik hedefinden %5'e çıkarma talebine uymayacağını açıkladı. Ve bunu devam ediyor. Diyor ki benim diyor bu konudaki kararımı Amerikan Başkanı belirleyemez.
Trump dedi ki dün, bildiğiniz gibi %2 değil %5 ödemelerini talep ettim. Çoğu insan bunun olmayacağını düşündü ve neredeyse oy birliğiyle gerçekleşti. Geride kalan tek ülke İspanya'ydı. İspanya. Onları arayıp neden geride kaldıklarını bulmanız gerekiyor ve onlar da ekonomide iyi gidiyorlar. Sonra tekrar devam ediyor. Komik olan ne biliyor musun? Finlandiya Cumhurbaşkanı'na söylüyor. Yaptığımız birçok şey sayesinde iyi gidiyorlar ekonomide. Yani bizden ekonomik destek alıyorlar ve ekonomileri iyi gidiyor. Her dakika bu iş. Bunu yapmamak için hiçbir mazeretleri yok ama sorun değil. Açıkçası belki de onları NATO'dan atmalısınız. Yani Finlandiya'ya diyor. Ve bu yönüyle de anlıyoruz ki bir lobi Trump'a esasında İspanya faktörünün üzerine gitmesi gerektiğini söylemiş. Durup dururken Finlandiya Cumhurbaşkanı ne alaka? Finlandiya Cumhurbaşkanı Pedro Sanchez'i ikna mı edecek %5 gayri safi yurt içi hasılanın parasını öde diye? Yok. Onun derdi İspanya'nın Siyonizme karşı göstermiş olduğu olağanüstü yetenekli ve kararlı davranış. Bakın İspanya parlamentosu dün İsrail'e yönelik resmi silah ambargosunu onayladı. İsrail'e silah satışının yanı sıra İsrail'den askeri satın alımların da kalıcı olarak, hani öyle geçici değil, kalıcı olarak yasaklanmasını kanuna bağladı. Trump niye bunu konuşuyor? İşte bu yüzden konuşuyor. Adamın derdi İsrail. Böyle. Gerçekten Trump'a dikkat etmek lazım. Hoşça kalın.